Oje abdeste engel mi demiş bir kardeşimiz. Ojeli halde namaz kılınabilir mi demiş. Şimdi genel itibariyle abdestte yıkanması emredilen uzuvlar neler? El diyoruz değil mi? Dirseklere kadar Allah böyle tarif ediyor. Yüz diyoruz değil mi? Evet. Başı meshetmek diyoruz değil mi? Ayakları yıkamak diyoruz değil mi? Bu organların yıkanması farz. Yıkandığında suyun sizin doğal yapınıza temas etmesi lazım. Tırnaklarınız sizin doğal yapınız. Tırnakların üzerini kapladığınız zaman uzvunuzun bir kısmını yıkamamış oluyoruz. Bu sebeple de yıkama eksik olduğu için abdest olmuyor. Abdest olmayınca da namaz da olmaz. Bir hikaye anlatayım burada. Adamın birisi birisine demiş ki kırk gün namaz kıl demiş. Sana şu kadar para vereceğim demiş. kırk gün bitmiş. Gelmiş. Hadi demiş kırk gün namaz kıldım demiş. Ver bakalım parayı. Adam demiş ki ya benim için ne yaptın ya? Kıldıysan namazı kendine kıldın demiş. O da cevap vermiş. Ben demiş para vermeyeceğini biliyordum. Hep abdestsiz kıldım demiş.